Merhaba dostlar. Geçen hafta pet şişelere koymuş olduğumuz sularla ektiğimiz kabaklar, salatalıklar, karpuzlar hepsi yavaş yavaş çimlenmeye başlamış. Aradan aşağı yukarı bir hafta geçti. Bakın kabaklar. Biraz sık ekmişim ama maşallah çimlenme yapmış. Gayet de güzel gözüküyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Göstereyim. Buraya anneanne ekmiştim ama tabii tohum. Bir de yeşil soğan ekmiştim. Daha geliştirecek. Burası da aynen daha çıkmamış. Burada kabaklar vardı. Kabakla kavun vardı. Kabaklar çıkmış. Bakın. Gayet güzel.
Ön tarafına ne yaparsın? Çim yapar. Daha şimdiden düşünmeyin ben bakalım bir yer.
Yarım yüzyıl oldu siz de.
Tamam da ondan sonra da devam ediyor ya.
Karpuz, kavun gayet güzel görünüyor. Bakalım bu işi kıvıracağız galiba.
En uygun yeri.